iki sekiz Haziran haftası için bu haftanın temaları nelermiş diye bakın, dört gruptan birini seçiyorsunuz ve ben birincisiyle başlıyorum herkes seçtiyse. Evet, iletişimsel bazı sıkıntılar yaşadıktan sonra, belki bazı küskünlükler yaşadıktan sonra ben nerede hata yaptım diye düşünme haftasıymış gibi bazılarımız için. Bazılarımız da bazı sıkıntılar sebebiyle kendini sığınağına çekmiş, eğriyi doğruyu tartma haftasındaymış gibi gözüküyor. Araştırma yapıp emek verdiği konular üzerine biraz daha bilgi sahibi olmak için kendini sığınağına, evine, rahat hissettiği yere çekmiş gibi göz. Kendinizi iyileştirdikten sonra yeni bir döngüyü başlatmak, yeni fırsatları yakalamak adına olacak ve yeni fırsatlar yakalama ihtimaliniz de var. İletişimsel yeteneklerinizi geliştirip biraz daha böyle sakin, anlayışlı iletişimler, konuşmalar yapmaya dikkat edin bu hafta diyebilirim. İkinci gruba bir bak. Bu hafta böyle keyifli bir hafta gözüküyor sizin için ve bu keyif, kendinize izin vermek size gerçekten güzel bir şifa getirecekmiş arkadaşlar. Parasal konularla ilgili daha güzel fırsatların olabilmesi için bunun çarçur edilmemesi gerekiyor. Lütfen parayla ilgili, yatırımlarınızla ilgili içsel ön sezilerinize güvenin. Eğer riskli gördüğünüz bazı durumlar varsa girmeyin. Eğer yükselecek diye düşündüğünüz bazı yatırımlarınız varsa ona göre davranın. Parayla ilgili dikkatli, yani hem iyi yönde hem kötü yönde dikkatli olmanız gereken bir haftaymış. Kendi değerinizi bildiğiniz ve mutluluk alanlarınızı, zevk alanlarınızı arttırdığınız da bir haftaymış. Belki ufak tatillere gidilebilir gibi ki böyle kalbinizi kıran insanlar gelip e, özür dileyebilirler. Ben demiştim gördün mü falan gibi yapmayın arkadaşlar. Mütevaziliği evden, elden bırakmamak gerek. Evet, üçüncü grubumuza bakalım. İleriki yılların planları yapılmış, artık adımlarının atıldığı bir haftaymış ve sizin için başarılı bir plan olacağını söyleyebilirim. Eğer ki gerçekten gelecek için yatırım yaptığınız bazı durumlar varsa. Örneğin bir eğitim alınır, bir yere yatırım yapılır, örneğin bir projeye başlanır. İşte bu başladığınız her neyse bu hafta için ve severek, isteyerek başladığınız şey sizin için ileride başarı getireceğini söyleyebilirim. Harekete geçiliyor. Kendinizi doğayla şifalandırmanızı tavsiye ediyor bu kart size. Biraz doğa yürüyüşleri, belki denize girmek, dağlarda nefes almak, göllere, nehirlere girmek, sizin için doğal yaşam içerisinde olmak her neyse birazcık o mekanlara seyahat etmeyi deneyebilirsiniz. Ya da semt parklarında doğayla, ağaçlarla birlikte olmak size iyi gelecektir. Çünkü yüksek bir enerjiniz var. Birazcık ağaçlarla sağaltmak, dengelemek gerekebilir gibi. Üçüncü grubun sizden gizlenen bazı şeylerin ortaya çıktığı bir haftaymış arkadaşlar. Özellikle bazı düşmanlıklar, gizli düşmanlıkların, iyi niyetle yaptığınız bazı şeylerin yanlış anlaşılıp sen yaptın, sen demiştin. Ben de özellikle de iş yerinde çalışmayla ilgili veya parayla ilgili verdiğiniz tavsiyeler veya iş yerinde yaptığınız veya yapmadığınız, yapmayı unuttuğunuz bazı şeyler sebebiyle bazı düşmanlıklarla ya da huzursuzluk veya çatışmalarla karşılaşabilirsiniz. Kötü gibi gözüken olayların aslında bazı şeyleri sizi uyandıracağını söyleyebilirim. Çünkü Yusufçuk beliriş kartıyla birlikte çıktı. Size orada olmamanız gerektiğini söylüyordur. Belki birisini terk etmek, bir mekanı terk etmek, bir yerden ayrılmak. Tamam oldu diyor, bitti. Yani yeterli. Ben bundan dersimi öğrendim dediğiniz bazı konular var arkadaşlar. Üstelik de parayla ilgili dengesiz durumların çözülmesine yönelik belki bir enerjinin temizlenmesi, belki önünüzün açılması konusunda da yararlı olacağını söyleyebilirim. Lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Herkesi öpüyorum.